Arkadaşlar merhaba. Bu eğitim serisinde Laravel ve Angular kullanarak bir e-ticaret sitesi yaptık. Bu e-ticaret sitesindeki bazı bölümleri ne yazık ki yapma şansım şu an için olmadı. Ve ilerleyen zamanlarda belki yapabilirim. Bu konuda söz verme şansım maalesef yok. Şu ana kadar 32-33 saatlik bir eğitim serisi oldu. Bu eğitim serisinde neler kullandık, neler yaptık, şimdi birlikte onlara bakacağız. Şimdi iki tane tasarımımız var. Bir tanesi benim yine başka bir kursta yapmış olduğum bir tasarım. Telif yememek için bu tasarımı kullandım. Bu bir e-ticaret sitesi tasarımı. Kaynak kodlarını zaten sizinle paylaşıyorum. Onun dışında bir admin panel tasarımımız var. Bunları kullandık. İlk olarak admin kurulumlarımızı yaptık. Nelere ihtiyacımız varsa onları kurduk. Kurulumlarımızı yaptıktan sonra sayfalarımızı ufak tefek parçalamalar yaptık. Yani ne gibi parçalamalar? E-ticaret sitemizin işte header'ını parçaladık, footer'ını parçaladık. Sonra bazı alanlarını parçaladık. Sonra admin panelini komple parçaladık. Admin panelini sonuçta başka projelerde de kullanabiliriz diye. O yüzden dolayı kendi admin panelimi parçaladım ve siz de isterseniz tabii başka bir admin panelini aynı şekilde parçalayarak yine aynı şekilde benim gibi kullanabilirsiniz. Evet, admin panelini parçaladık. Admin panelini parçaladıktan sonra da Laravel'le ikisini etkili API'larımızı yazarak kullanmaya başladık. Şimdi Laravel Angular'la birlikte madem HTML kodlarını parçaladık, ufak tefek efektler verdik. Mesela şu şekilde sayfamı yenilediğim zaman şu şekilde bir Angular'la birlikte şöyle bir efekt verdik. Sonra login'e girdiğimiz zaman bunlar sağdan soldan yüklenir, böyle şeyler yaptık. Sonra <clears throat> AuthGuard işlemi gibi işlemler yaptık. İşte kullanıcı girişi gibi işlemler yaptık. Şöyle bir çıkış yapayım öncesinde tekrar. Şöyle bir kullanıcı girişimiz var. Kullanıcı giriş olduktan sonra bir AuthGuard sistemi var. Oturumun süresi dolduğu zaman bizi dışarı atıyor. Onun dışında şöyle kaynak kodlarımıza bakalım. 3 farklı bölümümüz oldu. E-commerce yani e-ticaret sitemiz, API ve admin panel şeklinde 3 farklı bölümde biz bunları aynı şekilde kullandık. Şimdi şöyle bir bakalım. Neler yapabiliyoruz web sitemizde. Şöyle e-commerce alanına gireyim. Burada bir login ekranım var. Login'e bastığım zaman giriş yapabiliyorum. Burası profil ve logout diye değişiyor. Burada ürünlerim var. Buradaki ürünlerim rastgele 4 tane geliyor. Evet. Burada da rastgele 12 taneydi sanırım ama şu an benim 9 tane ürünüm var. Bu şekilde geliyor. Sonra buradaki kategorileri kendimiz admin panelinden ekleyip çıkartabiliyoruz. Sonra sliderlarımızı aynı şekilde admin panelinden ekleyip çıkartabiliyoruz. Yine burada da kategorilerimiz var ama kategori detay sayfasını şu an için yapmadık. Daha sonra belki ekleyebilirim. Sonra Projelerimizin detay, ürünlerimiz detay sayfaları var. Öncelikle bunlara bakalım. Şöyle add to cart diyorum. Daha sonra eklemek istediğim ürünü seçerek sipariş sepetine ekliyorum. Şimdi bu ürünlerde farklı ürün seçenekleri var. Onları göstereceğim. Ne gibi ürün şeyleri? Mesela Shoes to Two diye bir ürünüm var. Bunda benim şöyle size gibi seçeneklerim var. Bunları da aynı şekilde ekleyebiliyorum. Yine eklediğim zaman buraya aynı şekilde geliyor. Ve burada yine arttırma, azaltma işlemleri yapabiliyorum. Bir tane daha farklı bir ürünüm daha var. Onu da göstermek istiyorum. Şöyle bakalım. Şu olması gerekiyor. Bunda diyor ki bunun normal fiyatı 200 dolarmış. Bu 40 dolarmış. Bu şekilde bir ürünüm var. Diğerlerinde böyle bir şey yok. Şunu add to cart diyelim aynı şekilde. Buraya eklediğim zaman bunun fiyatı 200 dolardan 40 dolara düştüğünü görüyorum. Ve bunların tamamının toplam fiyatı, subtotal dediği yer indirimsiz fiyatı 200, 200 daha 400, 403 dolar. Total fiyatı ise indirimli olan fiyatı 40, 200 ve 3 topladığımızda 203 dolar. Daha sonra bizim burada bir şey kısmımız var. Kupon kısmımız var. Şöyle geliyorum. Ben daha önce burada kuponları oluşturdum. Bir tane kuponum var. Bunu geliyorum. Buraya aynı şekilde kopyalayıp apply diyorum. Bu şekilde yazdığımda bana bir indirim uyguluyor. Şu an bu kupona bakalım. Neden indirim uygulamadı? Bir daha basalım. Evet. Herhalde bir hata oldu. Evet. Şu an gördüğümüz gibi ne yaptı? Bunun fiyatı normalde 200'den 40'a düşmüştü ama kupon %17'lik bir indirim yapıyor. Benim normalde yapmış olduğum indirim %80'lik bir indirim. O yüzden dolayı kupon uyguladığım zaman %17'lik indirime geçti. Tabi bu ürün için bu saçma oluyor ama diğer ürünlerde eğer ki bu ürünler dahilse onlara indirim uygulayabiliyor. Her ürün için kupon tanımlamak gerekebiliyor. Yani mesela atıyorum bu ürün için bu kupon geçerliymiş ama bu ürün için bu kupon geçerli değil. Bunun gibi çeşitli ayarlarımız var. Şimdi biraz da onları da göstereceğim. Şu şekilde ilk olarak basıyorum şöyle. Sonra benim burada adresler bölümüm var. Diyorum ki siparişi vermeden önce checkout'a basarsam diyor ki select address select diyor. Bir adres seçmem gerektiğini söylüyor. Daha sonra adresimi seçerek checkout diyebiliyorum. Ya da yeni bir adres eklemek istiyorsam buraya basıp buranın içini boşaltıp adres bilgilerimi girip save dediğimde yukarı kısmı aynı şekilde geliyor. Select dedim ben aynı şekilde. Daha sonra şuradaki ifadeyi silmemişim ya da buraya bir şu an fark ettim. Bir checkout için bir şey eklememişiz ama siz isterseniz ekleyebilirsiniz. Daha sonra checkout dediğim zaman checkout successful diyerek benim kayıt işlemi başarılı bir şekilde yapıyor. Şöyle bakalım. Sepetimi boşalttı. Aynı zamanda bu siparişi şöyle admin panelinde en üste getirdi. Ve verilerimize de şöyle veri tabanından bakacak olursak sale son eklemiş olduğum kayıt bu. 369 İşte şey olan bakmamıştık fiyatını ya da videoyu geri çekip bakabilirsiniz. Sale adres, en son girilen adres, aynı zamanda girilen ürünleri buraya yapıyor. Tabi ne yapıyor? Bunları sepetten siliyor. Sepetten sildikten sonra buraya gelip ekliyor. Sepetimizi biz şey şeklinde yaptık. Veri tabanına kaydedecek şekilde yaptık. Yani cache'leri de tutmadık. Bu iki farklı seçenek isteğiniz doğrultusunda değiştirilebilir tabii ki. Neden dolayı bu şekilde yapılıyor? Mesela bazı büyük firmalar daha sonra bu ürünü alabilir diye düşüncesiyle veri tabanında tutarlar. Bazıları ise sadece cache'te tutarlar. Bu tamamen sizin geliştireceğiniz projeye ve ihtiyaçlara doğru değişir. Şimdi onun dışında şurada son 5 kaydımız var. Burası admin panelimiz. Son 5 kaydımız var. Bir tane user kayıtlıymış. 3 tane satış olmuş bu şey olarak. 9 tane ürünümüzün kayıtlı olduğunu görüyoruz. Ve son ürünlerimiz burada. Şuranın başlığı yanlış kalmış. Ona kusura bakmayın. Last orders yazıyor. Son 5 tane siparişimiz subtotal ve total miktarları gözüküyor. Sonra categories bölümümüz var. Kategoriler ekleyebiliyoruz. Güncelleyebiliyoruz ya da silebiliyoruz. Aynı şekilde resimler vesaire ekleyebiliyoruz. Add category dediğim zaman şöyle basayım. Add category dediğim zaman buradan aynı şekilde ekleyebiliyorum. Product bölümümde aynı şekilde product ekleyebiliyorum. Resimler ekleyebiliyorum. Taglar ekleyebiliyorum. Bu şekilde bir eklemem var. Sonra aşağı doğru iniyorum. Kendim bir kupon tanımlayabiliyorum. Bu kuponla birlikte hangi ürünlerin uygulanacağını şöyle yenileyim sayfamı. Bazen gelmiyor. Bir daha bakalım. Evet, burada da küçük bir hatamız olmuş ama evet. Şöyle baktığımızda bu ürünlerle ilgili bir indirim olduğunu görüyoruz. Yani sadece bu YouTube abone ol yazdığım indirim sadece bu ürünler için geçerli. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Sonra discount bölümümüz var. Discount bölümünde işte yüzdelik indirimler ya da parasal indirimler şeklinde ve product ve kategorilere göre indirimler yapabiliyoruz. User list bölümünde tüm üyelerimi görebiliyorum. Şu an için bir tane üyem var. Bu üyem de adminmiş. Edit bölümünden bunun istersem değerini değiştirebiliyorum. Admin ya da normal şekilde kullanabiliyoruz. Slider bölümünden ise sitemin ana sayfasındaki slider'ımı değiştirebiliyorum. Sonra başka unuttuğum bir şey var mı diye şöyle bir bakayım. Evet, şimdilik yok gibi. Bazı dediğim gibi search, shop, diğer sayfaların bazıları çalışmıyor ama temel olarak yaptığımız şeyler bu şekilde. Sizin için faydalı olacağını düşünüyorsanız bu kursu alabilirsiniz. Eğer hazırsanız bir sonraki derste görüşürüz.